Merhabalar arkadaşlar. A, B tam sayı ve B sıfırdan farklı olmak üzere A bölü B şeklinde yazılamayan sayılara irrasyonel sayılar denir. İlyas öğretmen özel olarak tasarladığı dart tahtasını ve her birinin üzerinde farklı gerçek sayıların yazıldığı dart oklarını sınıfa getirmiştir. Dart oklarının birer tanesini aşağıda isimleri verilen öğrencilere vermiştir. İlyas öğretmen öğrencilerden dart oklarını üstünde yazan gerçek sayılara uygun bölgelere atmalarını istemiş ve bölgeye isabet ettiren öğrencinin okun üzerindeki sayı değeri kadar puan alacağını, aksi durumda puan alamayacağını söylemiştir. Atışları yaptıktan sonra Ali ve Lale puan alırken Ahmet ve Hale puan alamamıştır. Buna göre okların isabet ettiği bölgeler için kaç farklı olası durum vardır diye sorulmuş. Şimdi baktığımızda pi dediğimiz sayı irrasyonel bir sayıydı. O halde Ali gelip bunu irrasyonellerin içine atacak. Lale yine puan almış. 8 bölü 3 rasyonel sayı olduğu için Lale de bunu rasyonel sayıların içine atıp yine puanını almış oluyor. Hale ve Ahmet'e bakıyorum. Şimdi Hale'nin kök 9 dediğimiz sayı 3'ün karesi olduğu için karekök 9 dışarıya 3 olarak geçecek. Ve 3 dediğim sayı burada rasyonel sayılara, tam sayılara, doğal sayılara geldiğinde, bunlardan herhangi birine geldiğinde 3 sayısı doğru yere gelmişken bizim puan alamamış dediği için Hale puan alamaması için yalnızca irrasyonel sayılara atmalı puanını. O zaman buraya H harfini yazıyorum. Hale buraya attığı için. Buraya attığında yalnızca puan alamayacak. Şimdi Ahmet'e geldik. Ahmet'in sayısı ise karekök 12. Karekök 12 dediğim sayı tam kare olmadığı için kök dışına çıkamaz ve biz kök dışına çıkamayan sayıları da irrasyonel sayıların içine dahil ediyorduk. O halde Ahmet'in sayısı rasyonel sayılara gelmiş olabilir, Ahmet'in oku tam sayılara gelmiş olabilir ve doğal sayılara gelmiş olabilir. Hale'nin oku için bir tane durum söz konusuyken Ahmet'in 3 farklı durumu söz konusu olduğu için bize de kaç farklı olası durum var dediği için doğru cevabım C şıkkı olmuş olacak. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Hoşça kalın.